Merhaba, Wolf Karavan'dan Necati ben. Şu anda Wolf 365 Crossover'ın yanındayız. Arkamızda gördüğünüz araç. Firmamız 2 sene önce kuruldu. Yılbağ Grup bünyesi altında. 2 senelik bir Ar-Ge aşamamız oldu. İlk prototipimizi 6 ay sonra çıkarttık. Bir kamp alanımız var Wolf Garden diye. Akçakoca'da, Düzce'nin Akçakoca ilçesinde, Batı Karadeniz'de. Bu kamp alanımızda, karavanımızda konaklamalar yapılıyor. 2 adet karavanımız var. Oradan müşterilerden geri bildirim aldık. Ona göre müşteri, yani bir kullanıcı gözüyle karavanımızı, prototiplerimizi oradan aldığımız bildirimlerle güncelledik. Aşağı yukarı bir sene aktif olarak karavanımız kullanıldı. Şu anda ikinci seneyi doldurmak üzereyiz ve fuar itibariyle satışa çıktık. Wolf 365 Crossover. 365 nedir? Karavanımızın dıştan dışa kabin boyu. Crossover nedir? Crossover'da yerden yüksek, yani jiple binek arası diye tabir edilen bir sınıftır. Bizim karavanımız da crossover karavan. Yani nedir? Bir offroad karavanı diyemeyiz tam anlamıyla ama bir doğa karavanı. Ona göre dizayn edildi. Yerden yüksek, işte asfalt yoldan çıktığımız zaman bizi gölün kenarına getiren, derenin kenarına getiren, işte denizin kenarına getiren patika yollarda da kullanabileceğimiz yerden yüksek bir karavan. 1100 kilo ağırlığında, opsiyonel özelliklerle 1250 kiloya kadar çıkabiliyor. Yani bu kilolarda zaten ağır bir offroad yapılamayacağı için biz bu sınıfa konuşlandık. Şu anda arkamda gördüğünüz karavan 110 bin liradan başlıyor. Premium paket diye bir paketimiz var. İnternet sitemizde detaylarımız mevcut. Artı opsiyonel özelliklerimiz mevcut. Bu opsiyonel özelliklere göre 135 bin lira, 145 bin lira bandında çıkıyor. İşte fuarda satışlarımız genelde 135 bin lira civarında oldu. Yani dolu dolu bir karavan, su ısıtması, iç ısıtması, 400 watt güneş paneli, aküleri vesaire tamamen kendine yeten bir karavan 135 bin lira KDV değer fiyatı şu anda satıştayız. Fuara özel fiyatlar, bir müddet daha bu şekilde devam edecek fiyatlarımız. Tek bir modelle satıştayız. Renk seçeneklerimiz var. İşte açık gri, antrasit gri, bakır renkleri. İnternet sitemizde detaylı videolar, fotoğraflar mevcut. 3 yetişkin ve bir çocuğun yatabileceği bir karavan. Ona göre dizayn edildi. İçinde lavabosu, duşu mevcut. En belirgin özelliğimiz içeriden de dışarıdan da ulaşılabilir mutfak olması. Zaten müşterilerimizin de en çok tercih ettiği, sevdiği özellik bu. Yani bu doğa karavanı ve biz müşterinin hep dışarıda olabilecek şekilde, yani doğayla iç içe olabilecek şekilde bütün karavanımızı dizayn ettik. Bu şekilde de satışa sunduk. İçeriden dışarıdan ulaşılabilir mutfak dedik. Biz karavanın kullanıcısının doğayla baş başa, yani bu kısımda olduğunu hep planlayarak bu tasarımımızı yaptık. İşte niye böyle yaptık? Buzdolabı burada. Buradan ulaşabiliyoruz.
Ocağımız burada, evyemiz burada. Aynı zamanda bardaklıklar, tencerelikler, tabak çanak yerleri, eşya gözlerimiz hepsi içeriden ve dışarıdan aynı rahatlıkla ulaşılabilir vaziyette. Aynı şekilde arka kapaklarımızda havalandırma ve güvenlik pencereleri yaptık. Şu şekilde görebilirsiniz. İkisi de çift açılır. Hem mutfaktaki kokuyu dışarı çıkartmak için hem de güvenlik manzara pencereleri olarak tasarladık. İçeri baktığımız zaman karşılıklı iki oturma grubu var. Bu iki minderi çektiğimiz zaman burası 1.90'a 1.88 oldukça geniş bir yatak oluyor. Bu genişlik karavanlarda bu genişlikte yatak genelde bulunmaz. Televizyonu konuşlandırdığımız yer gene aynı şekilde tam karşıda hem içeriden hem dışarıdan rahat izleyebilmemiz için. İç duşumuz ve tuvalet kabinimiz. Karşıda büyüyen çocuk yatağı bölümümüz var. Açılır pop-up'ımız ve pop-up'taki manzara pencereleri, havalandırma pencereleri mevcut. Karavanımızın bizim en karakteristik özelliği amfibi zırhlı araç görünümünde dışarıdan baktığımız zaman ve bütün aerodinamik yapısı rüzgarı kesmesine göre tasarlandı. Yani ne demek bu? Bizim karavanımızın boyu kapalıyken, pop-up kapalıyken yani yolculuk esnasında 177 santim kabinin yüksekliği. Öndeki araç karavanı çekerken karavan daha az rüzgara maruz kalıyor. Ve açılı yan duvarlarımızın açılı olması rüzgarı kesiyor ve çok rahat bir sürüş keyfi yaşatıyor. Kurulumunu yaptığımız zaman kamp alanında pop-up'ımızı kaldırdığımız zaman da çok ferah bir iç donanıma erişiyoruz. Karavanımızda 220 volt dağılımı, 12 volt dağılımı mevcut. Sıcak soğuk su sistemimiz mevcut. 400 watt güneş panellerimiz mevcut. Aynı zamanda tavanda bir portluğumuz mevcut. Bu portluk çok kullanımlı. Yani kayak malzemelerimizi de koyabiliriz, stepnemizi koyabiliriz. İşte bazı müşterilerimiz kampa giderken bir çuval odunu koyuyor, bağlıyor yukarıda, bağlama alanlarımız mevcut. Aynı şekilde 270 derece açılır tentemiz mevcut. Tente kapalıyken çok az yer kaplıyor. Karavanın sağ tarafında görebileceğiniz üzere. Tenteyi açtığımız zaman 270 derece bagaj kapağı dahil bir kapatma yapıyor. Bu kapatma hem karavanımıza gölge sağlıyor hem de güneşli havalarda bize bahçede kullanım alanı açıyor. Karavanımızın elektronik sistemi, dış ışıklar, yan işaret lambaları, arka stoplar, tampondaki geri vites ve sis lambaları dahil tamamen yönetmeliğe uygun, Avrupa yönetmeliğine uygun. Tamamen onaylı bir karavandır. Yurt dışındaki tüm kuruluşlardan da onayı alınmıştır. Bu karavanımızı yurt dışına müşterilerimiz rahat bir şekilde çıkabiliyorlar. Isıtma seçeneklerinden bahsedelim. Müşterilerin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Biz ısıtmada iki seçenek sunuyoruz. Birinci seçeneğimiz gazlı ısıtıcı. Truma marka ürün kullanıyoruz. Truma S2200 standartında, yani bizim tavsiye ettiğimiz. Ayrıca de dizel ısıtıcı dediğimiz ısıtıcılar mevcut. Bu karavanda dizel ısıtıcı tercih edildi. 3 farklı markadan 3 farklı fiyatları var. Müşterinin talebine göre, bütçe durumuna göre dizel ısıtıcı veya gazlı ısıtıcı tercih edilebiliyor. İkinci seçenek ısıtma konusunda su ısıtma. Su ısıtmada iki tane seçeneğimiz var. Birincisi elektrikli ısıtıcı, ikincisi gazlı ısıtıcı. Bu şekilde seçenekleri müşteriye sunuyoruz. Kullanıma göre bir liste hazırlayıp bütçeyi belirliyoruz.